Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza mol kavramı ile devam ediyoruz gençler. Burada size mol kavramını ayrıntılı biçimde anlatıp sınavlarda karşınıza çıkacak bütün soruları çözeceksiniz. Gençler mol kavramından öğrenciler biraz korkuyorlar. Niye? Deneme sınavlarında artı soru bankalarında yayınlar mol kavramını aşırı zorluyorlar. Ancak üniversite sınavında mol kavramı kolay çıkar. Siz mol kavramını arkadaşlar üniversite sınavında çıkacak kadar öğrenseniz artı, bakın artı kimyasal hesaplamalar konularında temel mol hesaplarını öğrenmiş olsanız bu size yetecek. Ben size uygun hem kolay hem de zor soruları burada göstereceğim. Yani her türlü soruyu çözeceğiz. Gençler mol kavramını öğrenmek için şu gözlerimizi iyi açacağız. Türkçeyi güzel konuşacağız. Eğer gözümüz iyi görürse, Türkçeyi de güzel konuşursak biz arkadaşlar mol kavramını çok rahat hallederiz. Yani Türkçeyi doğru kullanma artı bu gözün görmesi olayında ben size sorular üzerinde tek tek göstereceğim. Gençler konularımızı nerede işliyoruz? Video ders notlarımızdan işliyoruz. Video ders notlarımızı İşler Kitap Evlerinde bulabilirsiniz. Ben açıklamaya linkleri bırakacağım. Gelelim mol kavramına. Evet, tekrar hatırlatıyorum. Mol kavramını iki tip öğrenci yapamaz. Birisi gözü görmeyen, birisi de Türkçeyi konuşamayan. Onun haricinde herkes mol yapar. Hocam nereden çıktı bu mol? Atomlar ve moleküller aşırı küçüktür gençler. Bu aşırı küçük ifadelerle böyle tek tek arkadaşlar işlem yapmak çok zor olmakta. Bunların bir araya gelmiş miktarlarıyla, yani topluluk olarak belirtilen miktarlarıyla işlem yapmak çok kolaydır. İşte mol kavramı buradan geliyor. Nasıl hocam? Biz bir desteye ne diyoruz? 10 tane, yani 10 tane bir araya gelince bir deste diyoruz. Ya da 12 tane bir araya gelince bir düzine diyoruz. İşte arkadaşlar 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanecikle bir araya gelince 1 mol yapıyor bak. Burada özellikle mol kavramı kullanılmaktadır. Yazdık. Şimdi bu mol kavramını kullanırken bir de ne geliyor karşımıza? Kütle geliyor. Hocam kütleleri nasıl hesap etmişler? Yani bir tane atomun kütlesi nasıl hesap etmişler? Onu da karşılaştırarak. İlk önce Dalton karşılaştırma sırasında hidrojeni kullanmış. Daha sonra hidrojende hesaplamalar yapınca bakıyor hatalar çıkıyor. İzotop atomlar keşfedilince karbon 12 izotopunu referans almış. İşte bu karbon 12 izotopunun içindeki toplam atom sayısı kadar taneciye biz 1 mol diyoruz. Bak 12 gram karbonun içindeki atom sayısı bize 1 mol taneciği veriyor. O da nedir? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanecik demektir. Ve 1 mol atomun kütlesine de biz bağıl atom kütlesi diyoruz. Ve bağıl atom kütlesi bulunurken işte Dalton dedim ya, Daha önce hidrojene göre karşılaştırıyordu. Yanlış yapmıştı. Daha sonra bağıl atom kütlelerini bulmak için karbonu kullandı ve doğrusunu buldu. Bağıl atom kütlesi hesaplanırken işte karbondan kaç kat büyük kaç kat küçük şeklinde hesap edildi. Şurada da orayı atladım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Bak, referans olarak seçilen bir atomun kütlesinden kaç kat fazla ya da az olduğunu ifade eden değere biz ne dedik? Bağıl atom kütlesi dedik. Yani gerçek değil, karşılaştırılmalı. Gelelim izotop atomlar demişken ortalama atom kütlesine. Gençler burası müfredatlı olduğu için buradan bunları mutlaka anlatmak zorundayız. Yani MEB'in kitabında burası var. Ben de buraya koydum. Normalde ben mole şuradan başlarım bak. Mol tanecik ilişkisinden buradan başlar gerçekte mol. Ama tarihçeyle ilgili aralara böyle şeyler koyduğu için biz de ne yapıyoruz? Müfredattan şaşmıyoruz. Gelelim ortalama atom kütlesine. Gençler şimdi izotopların doğada bulunma yüzdeleri farklıdır. Bulunma yüzdeleri farklı olduğundan ortalama atom kütlesi de kesirli bir değer çıkar. Yani şu izotopların ortasında çıkar. İşlem yapınca da tek tek onu göstereceğim. Şimdi biz ortalama atom kütlesini nasıl buluyoruz hocam? Birinci izotopun yüzdesi çarpı birinci izotopun kütlesi artı ikinci izotopun yüzdesi çarpı ikinci izotopun kütlesi, bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir tane örnek yapalım. Çok rahat anlayın bunu arkadaşlar, görün. Ne demiş? Klor elementi doğada 35 klor 37 klor olmak üzere iki izotop olacak şekilde var. Bu izotoplardan 35 klorun bolluk yüzdesi %80, 37 %20 ise ortalama atom kütlesi nedir demiş. Şuradaki ortalama atom kütlesi formülünü bir uygulayalım. OAK diyelim ona. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Birincinin yüzdesi. Arkadaş birincinin yüzdesi ne kadarmış? %80. Kimmiş o? 35. Şöyle yapabilirsiniz. 35 çarpı 80 bölü 100 yaparsınız. Artı, dikkat et şurası kaç? 37. 37 çarpı 20 bölü 100 yaparsınız. Ve böylece ortalama atom kütlesi çıkar. Buradan işlemi yaparsanız 35.4 olduğunu göreceksiniz gençler. Hangisinin yüzdesi fazlaysa o değere çıkacak. Bakın yakın çıkacak. %80 olduğu için 35 olan 35.4 olarak çıktı. Gençler evet, işte mol kavramı buradan başlıyor. Onun sınıflarda böyle kısa kısa videolarda çekmiştim. Hızlı tekrar için de oraya bakabilirsiniz. Gelelim mol tanecik ilişkisine. Gençler ne dedik? Bakın bir deste nasıl 10 tane belirtiyorsa, bir düzine nasıl 12 tane belirtiyorsa, 1 molde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane belirtmekte. Şimdi Türkçeyi konuşurken dedim ya, mesela arkadaş sen bir deste kalem desen ya bunun ifade ederken ne dersin? 10 tane kalem dersin bak. 10 tane kalem dersin. Şuraya kalem yazarsın bak, şurada kalem. Yani cümleyi düzgün kuracağız. Yani siz bu işleri iyice öğreninceye kadar buradaki ifadeleri, cümleleri tam düzgün kurun. Sonradan kurmaya bile gerek yok. Böyle içinizden içinizden hızlı hızlı yaparsınız. Yani bir düzine 12 tane demek, 1 mol demek 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane demek. Hemen yeri gelmişken bu sayının büyüklüğünden bahsedelim gençler. Bilim adamları diyor ki bak ben mesela desem ki size bu sayı çok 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 büyük desem ya senin kafanda canlanmaz bu. Ama büyüklüğü başka bir şeyle karşılaştırınca kafanda tabii ki ne olacak? Canlanacak.
Dünya var olduğundan beri üretilen tüketilen buğday tanelerinin toplamı bu sayı yapmıyor arkadaş. Bak üretilen tüketilen buğday tanelerinin toplamı bu sayı yapmıyor arkadaşım. Yani bu sayı o kadar büyük bir sayı, dikkat et. Ya evet, yine Türkiye'deki bilim adamları hesap etmişler, diyorlar ki 1 mol nohut tanesi Türkiye'nin bütün yüz ölçümünü, ülkeyi gezmişsinizdir, çok uzaklara gitmişsinizdir. Ben arkadaşlar Çanakkale'den Van'a kadar gittim. Gerçekten ülkemiz çok büyük. Bakın Çanakkale'den Van'a kadar yani her yere gezdim arkadaşlar neredeyse. Karadeniz, İstanbul, nerede her yere gittim. O kadar büyük bir ülkemiz var. İşte bütün yüz ölçümünü Türkiye'nin 1 mol nohut tanesi 30 kilometre kalınlığında bir tabakayla gökyüzüne kadar kaplıyor. Ya bulutlar yaklaşık 14-15. kilometredeler. Yani bulutların iki katı üzerinde. Dikkat edin, yani bu sayı o kadar büyük bir sayı. Yani arkadaşına beddua derken kafana bir mol taş düşsün dersen çok sıkıntılı bir beddua olmuş olur. Aman sakın ha yapma. Evet yani dua edelim yani. Bir mol kere üniversiteye yaklaşırsın inşallah diyelim. Evet şimdi genelde tane olarak da ne kullanıyormuşuz? Atom ve molekül kullanıyormuşuz. Dikkat edin arkadaşlar. Hemen şunu da hatırlatayım. Mesela ben öğrencilere soruyorum. Arkadaşlar bir mol insanda, işte diyorum ya, bir mol insanda kaç tane göz vardır desem. Bak bir mol insanda kaç tane göz vardır desem. 2 tane dersen abi büyük bir mollük yapmış olursun. Lütfen 2 tane deme. Bak az önce molün ne kadar büyük bir sayı olduğunu anlattım ya. Bir mol insan trilyonlarca insan demek. Lan onlarda 2 tane göz olur mu? Bir mol demek arkadaşlar 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane demek. Sen bu sayıyla işte 2'yi çarparsan insanlardaki gözü bulmuş olursun. İşte gözün görmesi, bazı ifadeler, Türkçenin konuşulması, bunların hepsini tek tek şimdi göstereceğim. Şimdi gençler burası önemli. Özellikle çok tekrar yaptım. Bak 1 mol F atomu 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane F atomu. 1 mol Mg atomu, bak 1 mol Mg atomu 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane Mg atomu. Hemen şuraya gelelim. Bak hemen şuradaki kısa yola gidelim. Hocam mol ne demekmiş? Na tane. Mol ne demekmiş? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 yerine ne yazabiliyoruz? Na yazabiliyoruz. Böyle yaparsanız daha kolay olur. Bak şimdi 1 mol Cl atomu, mol yerine 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane yazdım. Klor atomu dedim. Bak burada atom kullandım. Burada atom kullandım. Aynı şekilde hidrojende yaptım. Dikkat et. Mol yerine Na yazdım. Na tane hidrojen atomu dedim. 3 mol hidrojen atomu, bak buraya Na yazarsan 3 Na tane hidrojen atomu olur. Size bunları orantıyla gösteriyorlar. İlk başta orantıyla gösterildiği için öğrencinin biraz kafası karışabiliyor. Ama bu ifade çok kolay bak. Mesela desem ki sana 4 molü taneye çevir desem, ya mol yerine Na tane yazacaksın ya. Başka bir şey yok. Na tane yazacaksın, o kadar yani. Bak ne kadar kolay çevriliyor. Gelelim moleküle. 1 mol H2O molekülü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane, bak mol yerine bunu yazdım.
Yanına H2O molekülünü ekledim. Bu şekilde öğrenin. Daha sonra farklı farklı inşallah orantılarla da göreceksiniz. Yani onları da yapmayı öğreneceksiniz. Şimdi molekül nedir hocam? Ya burada da bunu bir hatırlatalım. Bak birçok <laughs> öğrenci molekülle molü akraba zannediyor. Kardeşim hiçbir benzerliği yok. Ama öğrenci ne diyor? Hocam diyor ekülünü attım mol kaldı. Böyle bir şey yok. Molekül bir birim belirtir. Ya uçak deyince aklına inek gelir mi? Uçak deyince gemi gelir mi? Ya uçak deyince kanatlı havada uçan bir cihaz gelecek, bir araç gelecek ya. Ama arkadaşlar mol deyince aklına ne gelecek? Sayı gelecek. Düzine deyince nasıl 12 tane geliyorsa mol deyince de aklına sayı gelecek. Yani bak bu sayı belirtiyor, bu yapı belirtiyor. Molekülde ametal ametal atomlarından oluşan yapıdır. Bu şekilde bileceksin. Evet gelelim şuna. Bak 1 mol C2H6 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane C2H6 yaptı yazdım bak. 2 mol N2O5 ya mol yerine Na tane yaz. 2 Na tane N2O5 molekülü oluyor gençler. Evet gençler bakın çok karıştırılan yerlere geldik. Bak 1 atom F, 1 atom Br, 4 atom hidrojen ne demektir? Şimdi mol kavramını yavaş yavaş öğrenen, daha doğrusu anlamakta zorluk çeken bundan öncesinde bir atom F'yi öğretmen soruyor kaç tanedir diye. Hemen öğrenci diyor ki Na tanedir hocam 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanedir. Ya yok arkadaşım ya. Bak şimdi dedik ya Türkçeyi doğru kullanacağız. Şimdi ben sana bir uçak desem aklına kaç tane uçak gelir? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane uçak mı gelir? Yok. Bir tane uçak gelir. Lan ben bir inek desem bir inek. Kaç tane inek gelecek aklına? Bir tane inek gelecek. Bir kalem desem aklına bir tane kalem gelecek. La bir tane atom F deyince, bir atom F deyince bak bir atom F deyince aklına niye bir mol gelsin? Bir tane gelecek işte, bunları güzelce yazalım gençler. Bir tane F atomu diyeceksin. Bir atom Br. Evet bir tane atom brom demektir. Bir tane atom brom ya da bir tane brom atomu demektir. 4 atom hidrojen, 4 tane hidrojen atomu demektir. Bir molekül H2O, bir molekül ne demektir? Bir tane H2O molekülü demektir. Sen şuraya molekülünü yaz. Bir molekül C2H6, o da bir tane C2H6 molekülü demektir. Hocam 4 molekül, 4 tane N2O5 demektir. 4 tane N2O5 molekülü demektir gençler. Buna çok dikkat ediyoruz. Gençler şimdi bak şurada karıştırılan ifadeler var ya, şu ifadeler çok önemli. O ifadeleri şöyle size beyaz bir sayfa açarak göstereyim. Gençler bakın şimdi biz 1 mol C2H6 diyelim. Ya bunun içindeki atomları bulalım bak. Bunun içindeki atomlar bize sorulacak. Hani gözün görmesi dedim ya. Arkadaş şimdi bak kendinizi iyi düşünün. Yanınızda bir arkadaşınız var. Arkadaşına dedi ki adı Ahmet, Mehmet, Cemil, ya ne olduğu önemli değil. Bir arkadaşın senin kanki, kız olur erkek olur fark etmez. Ya arkadaş saçında toz var desen.
Ya arkadaşın da aşağı eğilip ayaklarını, paçalarını falan silse, ayakkabılarını silse, paçalarını silse. Ya ne dersin adama? Ne dersin? Saçında toz var diyorsun, adam eğiliyor, paçalarını siliyor. Adama ne dersin? Mol dersin ya. Oğlum mollük yapma dersin ya. Ya işte arkadaş, yani sen saçtan bahsediyorsan saça bakacaksın. Elinden bahsediyorsan eline, ayakkabısından bahsediyorsan ayakkabısına bakacaksın. Ya şöyle düşünsene. Ben bir arabada kaç ayna var diyorum. Adam 4 tane diyor. Ya arkadaş niye tekere bakıyor? Ben ayna diyorsam sen aynaya bakacaksın. Teker dersem tekere bakacaksın. Gidip de ayna deyince tekere bakmayacaksın. İşte öğrenciler mol kavramında bunun için yanlış yapıyorlar. Buraya çok dikkat edin bak. Şimdi ben karbondan bahsediyorum. Adam bana karbonla ilgili bir soru sorarsa gözün karbona gidecek. Bak orada 2 karbona. Şimdi diyor ki kaç tane karbon var? Dikkat et bak. Kaç mol karbon var diyebilir. Kaç tane karbon var diyebilir. İlk önce molü sonra taneyi bulalım. Bak şu bir molle sen şu 2'yi çarparsan. Çarp arkadaşım. 2 çarpı 1 2 mol karbon atomu yapar. Kaç mol hidrojen vardır? 1 mol çarpı 6. 6 mol hidrojen atomu var. Sana diyecekler ki kaç tane karbon yapar? Mol yerine Na yazıyorduk. 2 çarpı Na tane karbon. Kaç tane hidrojen vardır? 6 mol hidrojen, 6 çarpı Na tane hidrojen yapacak. Özür dilerim, şöyle yapayım. Hidrojen yapacak. Böyle buluyoruz işte. Hem bir de sana ne sorabilirler biliyor musun? Bir de sana bunun hepsini sorabilirler. Mesela 1 mol C2H6'da kaç mol atom vardır? Bak hidrojen demiyor. Karbon demiyor. Ne soruyor lan bu? Ne soruyor arkadaş? Bak şunu soruyor. 6, 2 daha 8 mol atom var hocam. Ben bu 8 ile şuraya 8 bile mol bile yazmanıza gerek yok. 8 ile şuradaki 1'i çarparsan ne yapar? 8 mol atom yapar. Ya bak şöyle yapalım bunu. Hocam bu 3 mol olsaydı C2H6 3 mol olsaydı o zaman ne olurdu? Mesela içindeki karbonu sorsalardı 3 çarpı 2 6 mol karbon atomu, siz yazın yanına eğer bunu not alıyorsanız, 3 mol çarpı 6 18 mol hidrojen atomu yapar. Şöyle AT yazayım. Şöyle AT yazayım. Atom olsun. 18 mol hidrojen atomu kaç tanedir deseler 18 çarpı Na tane hidrojen diyeceksin. Ya mol yerine direkt Na tane yazıyorum ya, bu kadar. Orantı yapmaya gerek yok. Bazen öğretmenler işte bunu gösterirken şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki 1 mol C2H6'da 2 mol karbon varsa 3 molde ne kadar vardır? Ya kimisinin bu orantı hoşuna gider, kimisinin de böyle kısa yollar hoşuna gider. Hangisi hoşuna giderse o şekilde devam et. Şimdi gelelim arkadaşlar önemli yerimize. 1 mol bak C2H6.
Sana soruyorlar. Bunda kaç tane karbon vardır? Kaç mol karbon vardır? Gerçi gösterdim onu. Bir mol orada siz altına doldurmuşsunuzdur zaten. Ben şuraya geleyim. Bir molekül C2H6 ne demektir? Bak dikkat et. Bir tane C2H6 demektir. Şimdi ben bu bir tane C2H6 bak şuraya yazayım. Üşenmeyelim yazalım. Bir tane C2H6'da bir tane çarpı 2 kaç tane karbon vardır? Bak çarpı 2 yaptın. 2 tane karbon atomu var. Şu bir taneyle bak söyle işte bak bir taneyle 6'yı çarparsan bir tane çarpı 6 6 tane hidrojen atomu yapar. Bak gördün mü bu şekilde. 2 mol N2O5. Bak bu 2 molle şu 2'yi çarparsan ne yapar? 2 çarpı 2'den 4 mol azot atom yapar. 2 çarpı 5'ten 10 mol arkadaşlar 10 mol oksijen atomu yapar. E hocam ben bunları taneleri çevireceğim. 4 mol 4 Na tane yapar. 10 molde 10 Na tane yapar arkadaşlar. Bak bu şekilde geliyor. Hocam 2 mol N2O5 varmış. Şuraya yazayım. 2 molekül N2O5. Ya bu nedir arkadaşlar? Bu nedir? Çok basittir arkadaşlar. 2 çarpı 2 4 tane yapar. Çünkü 2 tane demektir bu. Buradan ne gelir? 2 çarpı 5 10 tane oksijen atomu demektir. Evet bu kadar. Bak buradaki ifadeler çok önemli gençler. Tamam mı? Bunları karıştırmayalım. Genelde öğrenci arkadaşlar bunu karıştırıyorlar. Geldik can alıcı soruya. Evet 4 mol C3H8 molekülü için demiş. Evet kaç tane C3H8? Yani adam bize ne soruyor? C3H8'in kaç tane olduğunu soruyor. Yani C3H8 yuvarlak için alayım. Şunlardan kaç tane var diyor. Aslında ben kaç tane olduğunu biliyorum bak. 4 mol C3H8 demek. Mol yerine Na yazarsan 4 çarpı Na tane C3H8 yapar işte bak. Na tane C3H8. Kaç tane C3H8? Bak yaz kardeşim. 4 Na tane çıktı. Bu kadar. Kaç mol karbon atomu vardır diyor. Hemen yazayım bak. Tabii şeyi de göstereyim size. Formülle olanı da artı orantıyla olanı da göstereyim. 4 mol C3H8. Şimdi bak demişler ki kaç mol karbon var? Bunu normalde okulda şöyle öğrendiniz. Hocam 1 mol C3H8'de gözün kime gidecek? Karbona. Kaç? 3. 3 mol karbon varsa 4 molde X dersin değil mi? 4 molde X dersin. Buradan 4 kere 3 12 dersin. Biz nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Biz nasıl yapıyoruz? Şöyle bir sileyim göstereyim. Biz şöyle yapıyoruz bak. 4 mol C3H8 demiş ya. 4 mol çarpı karbonun altındaki sayı 4 kere 3 12 mol ne yapar? Karbon atomu yapar. Bu kadar işte. 12 mol karbon atomu yapar. 4 mol çarpı 8 yaparsanız 32 molde ne yapar? Hidrojen atomu yapar. Kaç mol karbon dedik? 12 mol karbon atomu. Kaç mol hidrojen atomu dedik? Bak hidrojen de şuradan geldi yine. 32 mol hidrojen atomu yapar. Kaç mol atom içerir? Bak bulalım. Toplayarak da bulabilirsiniz. Yani 12 ile 32'yi toplarsınız. Ben size şu kuralı göstereyim. 4 mol C3H8'i. Kardeşim bak ne soruyor?
Burada 3 karbon, 8 tane hidrojen var. Yani toplam atom sayısını soruyor. 8 3 daha kaç? 11. 4 mol çarpı 11 yaparsın. 44 mol atom çıkar. Bu kadar işte bak. Kaç mol atom? 44 mol atom. Ne soruyorsa onu cevap veriyorum. Kaç tane atom deseydi, bak kaç tane atom deseydi 44 molü çeviriyorum. 44 çarpı Na tane atom yapar. Hocam nasıl yaptın ya? Mol yerine Na tane yazdım ya. Unutma kardeşim. Mol yerine Na tane yazıyoruz. Kaç tane karbon atom içerir? Ben şimdi kaç mol karbon buldum? 12 mol. 12 mol karbonu çeviriyorum. 12 çarpı Na tane karbon yapıyor. Kaç tane hidrojen yapar? 32 mol hidrojen. 32 Na tane hidrojen atomu yapar. Bu iş bu şekilde arkadaşlar. Bak bu şekilde yapabilirsiniz. Çok rahat. Hem bazen işte illaki öğretmen arkadaşlar sizden şey de isteyebilir. Mesela 4 mol C3H8'de dediler ki mesela 4 mol C3H8'de işte kaç tane karbon vardır? Bunu orantıyla bul. Sen ne yaparsın? 1 mol C3H8'de ne dersin? Karbon sordu ya. 3Na, bak 3Na 3 çarpı Na tane karbon var. Hani kaç mol deseydi 3 moldü. Taneyi sorsaydı 3 Na tane. O zaman 4 molde X dersin. Ya ikide bir böyle orantı yapmak işte zor gelebilir öğrenci. Ben onun yerine bu şekilde düz mantık hızlıca yapmasını istiyorum öğrencinin. Çünkü öğrenci ne ister arkadaşlar? En kısa yoldan sorunun cevabını bulayım ister. Bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Bir de aklıma gelmişken arkadaşlar bakın. Diyelim ki elimizde ne olsun? C3H6 diye bir bileşik olsun. Arkadaşlar bak 1 mol C3H6 yaz deseler, elimize de büyük bir kağıt ver deseler. Ya bunu her sene hatırlatıyorum. Ben böyle C3H6'ları yazarım. C3H6'ları yazarım. Alt alta yazarım yazarım yazarım. Ömrüm yetmez ya. Hadi yeterse diyelim. Ben bakın 1 mol yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane yazdığım zaman bak burası ne olacak? 1 mol C3H6 olacak. Şimdi bana 1 mol C3H6'yı göster dersen bak buranın hepsi 1 mol C3H6. Bana bir tane C3H6'yı göster dersen bak o bu. Gördün mü? Bu. Bir tanesinde kaç tane karbon var? Bak 3 tane, 6 tane. 1 molünde ne kadar derse 1 mol çarpı 3, 3 mol karbon 3 Na tane yapar. 1 mol çarpı 6, 6 mol hidrojen 6 Na tane yapar. Yani bu kısmı iyi öğrenirseniz mol kavramının %70'ini %80'ini halledersiniz. Tabii mol tanecik ilişkisi iki video olacak. Birinci video burası buraya kadar. İkinci video ise buradan başlayacak. En çok karıştırılan demişim ya, içerenli ifadeli sorular. Bu ikisini anladınız mı? Bundan sonraki mol kavramı ile ilgili karşımıza ne çıkıyorsa rahatlıkla halledeceğiz. Dersimizi burada bitirelim gençler. Kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.